Herkese selamlar. BİM aktüel ürünlerinde bugün başlayan indirimlere hemen geçiyoruz. İlk ürünümüz Vadim yarım yağlı tost peyniri 2 kilogram 349 lira. Lezita piliç bonfile 1000 gram 89,90. Banvit piliç çıtır lokum 1000 gram 199 lira. Banvit piliç uzun sosis 1000 gram 89 lira. Cumhuriyet sucukları dana mangal sucuk 350 gram 289 lira. Akşener dilimli kokoreç 200 gram 149 lira. Pınar açık büfe hindi salam 900 gram 99 lira. Namet fıstıklı hindi salam 2x50 gram 27,50. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gram 179,50. Kaya Çiftliği yarım yağlı eritme peyniri 750 gram 179 lira. Peysan tam yağlı olgunlaştırılmış Edirne beyaz peyniri 425 gram 139,50. Torku tam yağlı süzme peynir 450 gram 89 lira. Torku %3 yağlı yoğurt 3 kilogram 119 lira. Aynes %0,6 yağlı yoğurt 3000 gram 89 lira. Sek %0,5 yağlı süt 1 litre 24,75. İçim laktozsuz süt 1 litre 39,50. İçim laktozsuz kefir 1 litre 52,50. Dost çikolatalı pastörize süt 1 litre 42,50. Bu arada abone olun, takipte kalın, indirimlerden sizler de yararlanın. Torku ayran 1 litre 32,50. Dost %20 yağlı bitkisel krema 200 ml 14,50. Sek naneli ayran 300 ml 11,50. Sek ayran 200 ml 6,50. Sek yaban mersinli ve vanilyalı aromalı içilebilir yoğurt 250 ml 26,50. Dimes vanilya aromalı milkshake 310 ml 37,50. Fairgold tatlı keşif dondurma 900 ml 139,50. Artmak makaron 135 gram donuk üründür bu 14,50. Temizlik ürünlerine geçiyoruz. Mr. Oxy Maxima yüzey temizlik havlusu yüzlü 59 lira. DP şampuan 800 ml 109 lira. Sleepy Sensitive ıslak havlu 3x90'lı 75 lira. Doğa yüzey temizleyici 65 lira. Deep Fresh sıvı sabun 1000 ml 55 lira. Elidor şampuan 400 ml 105 lira. DP durulanmayan sıvı saç kremi 180 ml 69 lira. Quick Dish bulaşık süngeri 59 lira. Macromax Stretch Film 100 metre kesme bıçağı hediyeli 89 lira. Difaş Nano diş fırçası 75 lira. Mr. Valet ayakkabı temizlik mendili 35 lira. Mis İp kürdanlı diş ipi 61'li 35 lira. BİM marketlerinde 29 Temmuz Salı gününden itibaren geçerli olan indirimleri hızlıca sizlere aktardım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup takipte kalırsanız indirimlerden yararlanabilirsiniz. Kolay gelsin.